Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Esenler Meydanı'ndayız. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soracağız. Bu anketimiz her zamanki gibi kesintisiz olacak. Hadi başlayalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
İmamoğlu da İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her şey çok güzel olacak bu sefer.
Her şey çok güzel olacak.
Aynen. Tam yoluna devam.
Önceki sefer her şey güzel değil miydi? Şimdi her şey çok güzel olacak bu sefer dediniz.
Bu sefer öncekinden daha güzel olacak. Tabii.
Öncekinden daha güzel olacak.
Şimdi neden? Meclis çoğunluğu bunlarda olduğu için, AK Parti'de olduğu için adamın gücü yetmiyor. Çalışmalara engel oluyor. Adam bir yere meclis kararına iş yapmaya kalkırsın, durdurmaya kalkıyor bunlar. Anlatabildim mi?
Bu yüzden
Ama bu yüzden İmamoğlu ama biliyorsun Atatürk Cumhuriyet AK Partisi olduğum için ben bundan da ayrılmam. Anlatabildim mi? Ha, Murat Kurum bakanlık yaptı. Bir icraatı oldu bir yerde ben görmedim.
TOKİ'ler?
TOKİ'ler, bizim TOKİ'ler sahibin düğürünün olduğu için. Anlatabildim mi? Onlar yandaştık. Bugün mesela diyelim ben sen bir müşteri tipinde TOKİ'den ev almaya kalksan kaça alırsın? Nasıl ödemeler yaparsın? Artı 6 ayda bir senede bir zam gelecek. Bunlardan yararlanınca benim bildiğim sözleşme ne kaça almışım bugün bir daire? Diyelim ki 500 milyona. 500 milyonun tamamı içinde mi yoksa bu enflasyona göre artacak mı? Bunun hesabını yaparak müşteriye teklif etmeleri lazım. Bu yüzden İmamoğlu. Başarılarına da devamını dileyeceğim yani.
Teşekkür ettik amca.
Ben de teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben Saadet Partiliyim. AK Parti babamı da koysa vermem.
Neden?
Çünkü hırsız alayı. 5-6 bin Müslüman kanının kanı var. 3-4 milyon Müslümanın kanı var ellerinde. Onlar işbirlikçi haindir ama yayınlayacağım. Bak yayınlamazsam vallahi hakkımı helal etmem.
Tamam amcam, ne demek?
He, onlar haindir, hain. Onlar işbirlikçi, işbirlikçi.
Daha önceden AK Parti'ye oy verdik mi?
He?
Daha
Hayatta vermem, ben Saadet Partiliyim kardeşim, ona oy veremiyorum. Bizimkilerle anlaşırlarsa İmamoğlu'na veririm. Yoksa Hiç veremem çünkü vebal, oy vermek demek vebal demek.
Anlaşmazlarsa?
İyi bir şey yapar, ortak olursun. Kötü bir şey yapar yani bunlar gibi vebale girersin.
Peki İmamoğlu anlaşmasa da karakteri olarak, iş anlayışı olarak beğeniyor musunuz?
Tabii biraz daha bence iyi yani.
Teşekkür
Çünkü AK Parti dediğim gibi babamı da çıkarsa, beni de çıkarsa vermem.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
İyi günler soralım mı?
15 lira lazım.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben bilmiyorum.
Size 15 lira mı lazım?
Aynen, biz sigara alacağız, 15 lira lazım.
Ben oyumu Mehmet Tevfik Göksu'ya veriyorum.
Tevfik Göksu aday değil. Diyorlar ki gençler iş beğenmiyor, bu yüzden de parasız diyorlar.
Benim kendi dükkanım var.
Kendi dükkanınız var.
Benim de dükkanım var.
Gençler iş beğenmiyor peki sizce?
Doğru.
Alamıyor musunuz eleman? Bulamıyor musunuz?
Yo, ben aramıyorum. Eleman aramıyorum. Aynen.
Biz ailecek çalışıyoruz.
Ailecek çalışıyoruz. İyi o zaman. İyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.
Murat Kurum dediniz, eklediniz.
Evet. Murat.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Yorumsuz.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Başkasına sor kızım.
Amca merhaba, bakışıyoruz uzaktan, soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu inşaat olarak aldıklarını tamamlayamadı, hizmete sokamadı.
Bu yüzden de Murat Kurum diyor.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hangisi iyiyse o iyi olsun.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
He?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne için?
Anket yapıyoruz.
Ha, hangi kanal?
YouTube'dayız.
YouTube'dayız. Ha.
Zasparagas TV.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu.
İyi günler. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İkisi de arkadaşım olmaz.
İkisi de arkadaşın. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dediniz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yabancı.
İyi günler. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diyor. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Yani Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Kurum geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Değil.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de aynı. Yani ikisinin de denkliklerim ama yabancıları buradan kovması lazım. Başka bir şey yok. Doğudan gelen buraya anasını s**enlerin.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
En sevdiğim insandır. Ne İmamı?
Ya?
Ya ben şimdi illa ki Tayyip'e mi bir talip olacağım yani? Benim aburamda İmamoğlu duruyor. Kalbim üzerinde.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Güzel kızlar konuşmuyor bizde. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İyi günler. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Sizce? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sizce? Abi söylemedim İmamoğlu, İmamoğlu. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi.
Aslanın oğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Bence de İmamoğlu.
Biz zoraki söylediniz mi? Bence de dersiniz.
Ya şöyle yani, Evet.
destek verse.
Aslında burs veriyor öğrencilere İstanbul'da yaşayan, İstanbul'da.
Sadece üniversite öğrencilerine verdiği için hazırlık yani üniversiteye hazırlananlara vermediği için birazcık sıkıntı olabiliyor hazırlık öğrencilerinde ama yani İmamoğlu'nun bence İstanbul'a katkısı daha fazla oldu. Özellikle bu ulaşım konusunda çünkü mega kentlerde ulaşım çok zorlaştı. Belki bir 7-24 yaparsa metroları kesinlikle veririm. Rica ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum dinleyelim.
O gelirse daha iyi olur.
Daha iyi olur. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. İyi günler. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu dediniz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diyoruz.
İmamoğlu tabii ki de.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Şurada gel bir taşla üç kuş vuralım. Üç tane amca var. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
20 senedir bunlar başbakan. Bu Esenler'i yıkacaklardı. Yıkmadılar. Bunların elinde her şey. Biz İmamoğlu'nu istiyor.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Murat Kurum diyorsunuz. Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
İmamoğlu diyor.
İmamoğlu dediniz. Merhaba soralım. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dediniz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Şu adama sor Allah aşkına.
Buyur gel. Sen cevabı abi.
He? Ben mi?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Bence de.
Evet.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum dinleyelim?
Murat Kurum çalışan adam. İmamoğlu'na ne vereceğim ben? Nereye vereceğim İmamoğlu? Çalışmış mı? İstanbul'da bir şey yapmış mı? Yapmadı. Murat Kurum diyorum.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Niye başka aday yok mu?
İki tane büyük aday var, onu konuşuyoruz şu an.
İkisine de yok.
Neden yok?
De yok benim başka bir
Alternatif bir adayınız var mı?
Var efendim.
Kimdir o?
Başak Demir.
HDP'den mi yoksa DEM Partisi mi?
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum, İmamoğlu.
Sizce? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat.
Murat, iki tane Murat Kurum. Sizce?
Bilmiyorum ben.
<laughs> Peki Murat Kurum'u tanıyor muyuz?
Biz de Murat Kurum. Yok.
Eski Çevre Şehircilik Evet.
Bakanı. İyi.
Neden İmamoğlu değil?
Biz yok.
İp almışsınız, örgü mü ördü?
Evet.
Bak benim de annem ördü kırmızı.
Ay, hayırlı olsun.
Ne kadar aldık ipleri?
33.
33.
Fiyatlardan memnun muyuz?
Ay ben ne yapayım?
Erdoğan sağ olsun. Ne yaparız?
Erdoğan biz seviyoruz.
Seviyoruz yani her yer böyle. Her yer böyle. Kızım Almanya'da yaşıyor aynı. Her memleket böyle. Yani zam Bütün yerler.
her yerde zam var. Allah'a şükür.
Allah'a şükür.
Allah'a şükür.
İyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
<laughs> Ben hanım.
Tarafsız.
Neden?
Yani hiçbir şey göremiyoruz. İmamoğlu'ndan göremedik yani.
Murat Kurum'a da şu an ısınamadınız.
Yani tek bir bilgimiz yok yani.
Eski Çevre Şehircilik Bakanı.
Evet ama yine umutluyuz ama bilmiyorum yani.
Son dakikalarda karar verirsiniz.
Evet.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu'na tüküreyim.
Sizce?
Hiçbiri.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Sen de karılarından az konuş.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sizce?
Sen de karılarına az konuş.
Aynı aynı.
Dinleseydik ondan.
Söylesene ya İmamoğlu diye, Allah Allah.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kolay gelsin.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki de Murat Kurum.
Neden tabii ki de Murat Kurum?
Murat Kurum'un yaptıklarını göz önünde zaten. Onun bakan olarak çok sevilen bir insan. Ekrem İmamoğlu ne yaptı onu bana söyler misiniz 5 sene boyunca?
Özellikle çok sık soruyorlar Ekrem İmamoğlu ne yaptı ki diye. Ben ne yaptığını saymak istemiyorum. Zaten Görüşünüz.
çünkü yok. <laughs> Çünkü yok.
Zaten benim de kendi yorumumu söyleyeceğim. İmamoğlu Necati yazınca Google'da çıkıyor. Ben burada İmamoğlu destekçisi değilim. Ne yaptığını sayamam.
Ama siz biliyorsunuz buralarda neden bu kadar çok çekim yapıyorsunuz? Burası AK Parti'nin kalesi.
Şimdi bize
yani siz bana sordunuz, beni karşı bir isim bekleyemezsiniz ki. Zaten burası AK Parti'nin kalesi.
Şimdi bize gelen yorumlarda şöyle. Hep Kadıköy'de yapıyorsunuz. Kadıköy'ün yeri belli.
İyi, Teşekkürler.
Biraz Üsküdar, Eminönü farklı yerlerde yapın diyorlar. Merak edilen yerlere geliyoruz.
AK Parti, Murat Kurum.
Biz vatandaşa soruyoruz. AK Parti diyorlar. AK Parti'den Murat Kurum aday tanıyor musunuz diyor.
Evet.
Murat Kurum'u tanımıyoruz diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Onların eksikliği bilemem. Yani ya televizyon izlemiyorlar, ya gündemi takip etmiyorlar, ya siyaseti takip etmiyorlar. Belki de farklı düşüncedeler.
Ya da Murat Kurum yeterince tanıtılmamış olabilir mi?
Yok, bence fazlasıyla tanıtıldı Murat Kurum. Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Merhabalar, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Hangi okula gidiyorsun? Selam yollar.
Ben okul okumuyorum.
Niye okumuyor?
Dersleri kötü olduğu için bıraktım.
Oku. Niye bıraktın?
Derslerim kötü olduğu için bıraktım.
Daha çok çalış, daha çok azmet.
Ya yok olmuyordu, bıraktım işte.
Çalışıyor muyuz?
Çalışmıyorum.
Geziyoruz. Bence oku ya. Kaça gitmen lazım?
8.
Okursun bence, bir düşün. Bak bu tesadüf oldu.
Düşünürüz.
İyi günler. Çocuklarımız okusun. Oy kullanıyor muyuz?
Kullanıyorum abla, konuşmuyor. Seni takip ediyorum abla.
Tamam. Teşekkür ederiz ablam. Sağ ol. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Sizce beyefendi?
Ben de aynısını diyorum.
Siz ne diyorsunuz? İmamoğlu Murat Kurum mu? Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Benim fikirlerime daha uygun olduğu için.
Teşekkür ederim. İyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Cevap vermiyorum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Eyvah, hiç cevap alamadık. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Zamanı yerine bakın.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. İyi günler. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Türkiye yok.
Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Amca soralım mı? Yok. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Amca soralım mı diyor, yok diyor. İnatla soruyorum, asla vazgeçmem. Herkesten cevap alırım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz oy kullanmıyorsunuz, küçüksünüz. İki tane Murat Kurum ekledim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
Var mı güzel alternatif adayınız?
Bilmiyorum. Herkes kendi cebini düşünüyor. İkisini de desteklemiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Abi Murat Kurum'a benziyor. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Rica ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii. İmamoğlu bitti.
Neden bitti?
Hizmet yapmıyor ki.
Daha önceden oy verdiniz mi?
Efendim?
Daha önceden oy verdiniz mi?
Vermedim.
5 senede hizmetini
Çünkü ben biliyordum, biz onu tanıyorduk, yıllarca tanıyorduk. Bizim bir şeyimiz var, onlar müteahhitti, onların bir çalışmalarımız oldu onlarla. Yani tanıyorduk. O bakma öyle şans eseri oldu İstanbul'a. Yani garanti değildi aslında onun belediye başkanı olacağı. Beylikdüzü'nden getirdiler, İstanbul'un başına getirdiler. Ama iş şansı döndü onun. İstemeyerek belediye başkanı oldu. Biraz da onun şeyi var böyle, hani yüksekten bakmayı çok sever o. Zaten belli etti 5 yıl içinde o kendini belli etti orada zaten. Hizmet kim varsa o gelecek yapacak. Hizmet adamı olacak böyle. Çizmeyi çekecek ayağına. Öyle grat tuvalet takmakla, fotel takmakla, öyle işte Alp dağlarına kayak yapmaya gitmekle devlet idare edilmez. Devlet idaresi çizmeyi çarığı giyeceksin ayağına.
Var mı böyle çizme çarık giyen çıkan yiğit?
İşte o zaman da kendileri kaybeder herkes. Ben vermem. Ben şahsen çalışmayana vermem. Herkesin fikri ayrı. Oldu, sağ olun.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kararsızım ben.
Kararsız. Çok düşündünüz ama.
Çok düşündüm. Şimdi gelen giden aratır diyorlar ya. Şimdi biz desek ki şimdi Murat Kurum desek yarın öbür gün İmamoğlu'nu arattırır mı? Belki arattırır. İmamoğlu desek belki o adam daha iyi olur. Şu anda birden karar veremedim. Düşünmem lazım.
Mart'a kadar var. Bol bol düşünün o halde.
Onun için dedim ya.
Yine gelince konuşuruz.
Tabii. Bir dinleyelim bakalım. Bir de Murat'ı dinleyelim. Ne yapacak? Ne yapacak? İmamoğlu'nu gördük ne yaptığını. Bir de onu dinleyelim bakalım ne yapacak? Bize ne vaatler verecek? Ondan sonra karar verelim. Daha vaktimiz var.
Gençler, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat.
Murat Kurum. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Ne oldu?
Evet, öyle bir şey sordunuz ki şimdi. Neyse biz gene Murat Kurum diyelim inşallah. Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı olsun.
Tamam.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok hiç.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
He?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Daha karar vermedim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Sizce? Bir tane Murat Kurum ekledim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki. Lafa değil icraate bakın.
Peki Murat Kurum'un hangi icraatlerini bekliyorsunuz kendisinden?
Vallahi bu kentsel dönüşümü bekliyoruz. Kendisi bir inşaat mühendisi sonuçta.
Teşekkür ederim. Amcacığım, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Ha.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat.
Neden Murat?
Çalışkan, dürüst, güzel bir insan.
Ekmek almışsınız. Ne kadar aldınız? Bayağı da almışız. Evde çoluk çocuk çok galiba.
Karabalık aileyiz.
Kaç kişiyiz?
6 kişiyiz.
6 kişisiniz. Ne kadar aldınız ekmekleri?
30 lira.
Bir tanesi 5 lira.
Ha.
Halk ekmek mi?
Evet.
Normal ekmeklerin fiyatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normaldir bu ekonomide karşı normaldir yani.
Emekli miyiz?
Yok emekli, çalışanım.
Çalışan. Hayat sizi erken yaşlandırmış.
<laughs> Sağ ol. Ben.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hangisi hayırlısı olsun.
Ama oradan bize sorun dediniz, böyle bir cevap geleceğini beklemedim.
Beklemedim. Benim kızım beni zorladı. Siz devamlı izliyormuş. İlla git, illa git.
İsim nedir?
Esma Nur.
Memnun oldum Esma Hanım. Buradan o zaman var mı sınıftan, okuldan arkadaşlar?
Var. Kübra Sürücü.
Kübra'ya buradan selam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Size de iyi günler. Kolay gelsin.
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu dediniz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbiri. Allah belalarını versin.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben görüşmüyorum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür.
O zaman son 5 kişiye daha soralım, sonra bitirelim, olur mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Seve seve.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kimi?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu ne yaptı ki? Şuradaki metroyu düzenleyemedi. Küfrettiği kişiye 3 dakikada gelen metroyu 6 dakika yaptı.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Üçüncüyü düşünüyorum ama üçüncü de aklıma gelmiyor. İkisi de değil.
Sevgili izleyenler, bir anketin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, katıl butonundan destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. İyi akşamlar.